Merhaba arkadaşlar, ben Sadık Öner. Pamukkale Üniversitesi Çardak Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün size Ohm Kanunu anlatmaya çalışacağım. Umarım yararlı olur. Ohm Kanunu, elektrik devrelerinde temel bir yasa olan Ohm Kanunu, George Simon Ohm tarafından 1827 yılında tanımlanmıştır. Bu kanun gerilim, akım ve direnç arasındaki kritik ilişkiyi açıklar ve elektrikte hesaplamaların temelini oluşturur. Elektrik elektronik mühendisliği alanında vazgeçilmez bir rehber olan Ohm Kanunu, devrelerin doğru ve güvenilir çalışmasını sağlar. Ohm Kanunu nedir? Ohm Kanunu üç temel şeyden, büyüklükten çıkıyor. Gerilim, akım, direnç. Gerilim elektrik devresinde elektronların hareketini başlatan güç kaynağıdır. Akım, elektrotların bir noktadan diğerine geçen hızını ifade eder. Direnç, elektrik akımının geçişine karşı gösterilen zorluktur. Ohm kanunu bu üç temel büyüklüğün matematiksel olarak nasıl ilişkilendirdiklerini gösterir ve elektrik devrelerinin analizinde temel araç olarak kullanılır. Tarihçesi ve George Simon Ohm. Ohm kanunu George Simon Ohm tarafından ilk kez 1827 yılında formüle edilmiş. Temel ilkesi potansiyel farkın akıma oranlı olduğunu ifade etmektir. Direnç birimi olarak ohm adını aldı ve bilim dünyasını kabul gördü. Temel kavramlar: gerilim, akım, direnç. Gerilim, volt, elektrik enerjisinin kaynaktan yük üzerine transfer edilmesini sağlar ve elektron akışını tetikler. Akım, bir noktadan diğerine geçen yük miktarının zamanla olan oranıdır. Elektrik taşıyan parçaların hızını gösterir. Direnç, devrede akıma karşı gösterilen dirençtir ve enerji kaybını kontrol eder. Ohm kanunun formülü. Ohm kanunun formülünü biz VIR olarak ifade ediyoruz. Gerilim, akım ve direncin matematiksel ilişkisidir. Burada formülde V eşittir I çarpı R. Burada V gerilim, I akım, R de direnci temsil ediyor. Bu üç büyükler birbirini doğrudan etkiler. Elektrik devrelerinde en çok başvurulan formüllerden biri olup hesaplamalarda kolaylık sağlar bu formül bize. Formülün kullanımı ve hesaplama yöntemi. Akım hesabı.
I eşittir V bölü R formülüyle gerilim ve direnç birliğinde bulunur. Direnç hesabı R eşittir V bölü I formülü gerilim ve akım değerlerini kullanılarak hesaplanır. Gerilim hesabı da V eşittir I çarpı R formülü akım ve direnç bilindiğinde gerilimi verir. <clears throat> Yani akım eşittir gerilim bölü direnç, direnç eşittir gerilim bölü akım, gerilim eşittir akım çarpı direnç. Pratikte Ohm üçgeni ile bu hesaplamalar hızlı ve doğru şekilde yapılabilir. Mühendisler ve teknisyenler tarafından yoğun olarak kullanılır. Örnek problemini uygulamak. 9 voltluk pil ve 3 ohm dirençli ampulde akım amper eşittir 9, ohm eşittir 3. Burada 9 bölü 3 yapıyoruz. Eşittir 3. 5 ohmluk dirençte 2 amper akım geçerse gerilimi soruyor bize burada. Ohm'la amperi çarpıyoruz. Yani <clears throat> 5 çarpı 2 cevap 10 volt olur. Üçüncü sorumuzda da 12 volt ve 4 amper ölçülen devrede direnç kaçtır diyor. Volt bölü amper yapıyoruz. Direnci buluyoruz. 12 bölü 4 eşittir 3 ohm. Cevabımız. Mühendislikte ve günlük hayatta Ohm kanunu. Cihaz tasarımı elektronik devrelerin tasarımında doğru gerilim ve akım değerlerini belirler. Burada Ohm kanunu hayatta nerede kullanıyoruz onu anlatıyorum. Arıza teşhisi devrelerde oluşan sorunları tespit etmek ve çözmek için temel bir araçtır. Pratik ölçüm laboratuvarlarda ve sahada hızlı hesaplama ve analiz sağlar. Ohm kanunu günlük teknolojik yaşamımızda kullandığımız cihazların güvenli ve etkin çalışmasını mümkün kılar. Sonuç ve genel değerlendirme yaptığımızda analiz kolaylığı, Ohm kanunu elektrik devrelerinin anlaşılmasını ve hesaplamasını büyük ölçüde basitleştirir. Temel yasadır. Elektrik mühendisliği eğitiminin ilk aşamasında öğrenilir ve temel referans noktasıdır. Uygulama alanı ise endüstride ve günlük yaşamda pek çok teknolojik cihazın tasarımında vazgeçilmezdir Ohm kanunu bizim için. Bu temel yasa sayesinde modern elektrik sistemlerinin güvenilirliği ve verimliliğini sağlamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.